Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere GM-8121 Roxy saç ve sakal şekillendirme makinesinin kutu açılımını ve ürün tanıtımını yapacağım. Kutu açılımı gördüğünüz üzere aynen bu şekilde, sadece bu var. Bakmış olduğunuzda yani çok bir çeşitlilik olmadığını görebilirsiniz. Fakat ürün gereğinden fazla sizi memnun edeceğinden dolayı bunu görmezden gelebilirsiniz açıkçası. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere makinenin kendisi var ve burada saç numaraları var. Yani kaç numarayla kesmek istiyorsanız onlar var. Ve burada bir tane tutabilmeniz için, dik durabilmesi için bir şey var. Banyoda aynen bu şekilde takıp böyle tutabiliyorsunuz. Ve bir de adaptörü var. Arkadaşlar adaptörünü istiyorsanız böyle kendiliğinden burada şarj edebilirsiniz. Ne bileyim tatile falan giderken bunu almayıp sadece makinenin kendisini aldıysanız Android şarj cihazıyla buradan şarj edebilirsiniz. Aynı şekilde yok arkadaşım ben bunu evimden çıkartmayacağım, bu böyle duracak diyorsanız bu makineyi de buraya taktığınız andan itibaren arkadaşlar şurada bir tane şarj girişi var. Bu da takılı olduğunda üründe böyle şuradaki şeye oturduğunda şarj oluyor. Şarjdan değinmişken arkadaşlar şarjı gereğinden fazla çok dayanıyor. Bana göre ben bir aydır bu cihazı kullanıyorum. Bir kez saç tıraşı, 2 veya 3 kez sakal tıraşı oldum ve ona rağmen şarjım %80. Size de göstereyim, %80 şarj burada gösteriyor arkadaşlar. Bu gerçekten beni memnun eden bir şey. Ürünün gücüne gelecek olursak, ürünün gücü bana kalacak olursa gereğinden fazla güçlü bir ürün. Hani bunu daha önce Preo'da da söylemiştim fakat bu ürün Preo'dan 3-4 kat daha fazla güçlü bir ürün. Bunu söylemem gerekiyor diye düşünüyorum. Preo'da saç tıraşı yaparken böyle bir zorlanmalar oluyordu ama bu üründe asla ve asla böyle bir şey yok. Saç demişken saç numarası kaç numarayla kesmek istiyorsanız şuradaki yatağa, şuradaki dişi oturtturup hop tık yaptığı andan itibaren kullanıma hazır. Böyle kaç numarayla kesmek istiyorsanız saç tıraşınızı böyle yapabiliyorsunuz. Şu yan taraftaki şöyle tuttuğunuzda da açılımı gördüğünüz üzere gereğinden fazla basit. Sakal tıraşına gelecek olursak sakal tıraşı 0,5 yani 0,5 milimetre ile buradan yapabiliyorsunuz. Eğer ki ben daha uzun kesmek istiyorum diyorsanız buradan istediğiniz ölçüye yani istediğiniz milimetreye ayarlayabiliyorsunuz 2,5 milimetreye kadar. Bu da yani sakal uzunluğu için gayet iyi. Yok ben daha uzun istiyorum diyorsanız da buradan bunlardan da takabilirsiniz istediğiniz. Onlarla da sakal tıraşı olabilirsiniz. Ürünün temizlemesine gelecek olursak arkadaşlar, ürünün temizlemesi buradan bastırdığınızda böyle fırçasıyla beraber istediğiniz türlü istediğiniz yerini temizleyebiliyorsunuz. Fırçasının uzun olması kullanım açısından bir tık daha iyi olmuş bana soracak olursanız. Bunu böyle çıkarttıktan sonra nasıl takacağız diye soruyorsanız ilk başlarda bir zor takılma oluyor. Bunu söyleyeyim. Hatta şu anda da belki zor olacak. Ondan sonrasında bir rahatlama oluyor. Hatta olacak, daha da olacak diye düşünüyorum. Şurada bir boşluk var. Şuradaki boşluğa şu dili oturtturduğumuzda, presi yaptığımızda aynen gördüğünüz üzere takılmış biçimde bu ürünü böyle kullanabiliyorsunuz. Ben üründen gereğinden fazla memnunum. Bana soru soruyorsanız muhakkak yorumlarda belki böyle bir soru gelebilir. Hani hangi ürünü alırsın diyorsanız hani Amacım sadece sakal ve saç tıraşı ise bunu alırım. Ama hani diğer ürün sakal tıraşında daha iyi memnun kalabilirsiniz. Saç tıraşında kesinlikle bundan daha çok memnun kalacaksınız. Ben burun ve kulağımdaki kılları da alıyorum diyorsanız bu üründe öyle bir özellik yok. Kesinlikle diğer ürünü almalısınız. Şimdi arkadaşlar bu videoyu çektim. Son 4 videomda benim 40.000 izlenmem olmuş. Hani bu benim için güzel bir sayı. Hani ben şu ana kadar hiçbir kuruş dahi bir para almadım YouTube'dan bu arada. Umarım zamanla bu da olur. Şimdi ben buna özel %60 indirimim var benim arkadaşlar. Bu %60 indirimi sizinle paylaşmak istedim. Kullanmak isteyen Goldmaster Home'a girip istediği alışverişe kupon kodunu girip bundan yararlanabilir. %60 indiriminiz var arkadaşlar. Bu üründe %60 indirimle alabilirsiniz. Kupon kodunu söylüyorum. GMX8WH. Kupon kodu bu arkadaşlar. İsteyen kullanabilir. Arkadaşlar bu videoya 50 like gelirse, hani rakamı az tutuyorum çünkü hani zaten benim kanalımın ortalaması belli. 50 like gelirse arkadaşlar size şöyle bu tıraş makinesinde 260 TL'lik bir indirimim var. Bunun kodunu paylaşacağım sizinle. Aynı şekilde böyle bir süpürgem var. Bu süpürgede de 1500 TL indirim var. Bunların kodlarını sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu like atarak ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Elimden geldiğince aldığım ürünlerin videolarını sizin için çekmeye çalışıyorum. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Herkese iyi günler.